Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öncelikle A kategorisi, sonrasında da B kategorisini inceleyeceğiz. Lütfen dikkatle dinleyin çünkü çok önemli bir bölüm. Hadis tarihi ve usulünün tamamı önemli. Çünkü ÖSYM hadis tarihi ve usulünde adayları gerçekten de geçtiğimiz sınavlarda çok zorladı. Tasnif devri Kütüb-i Sitte öncesi rivayet mahsullerinden soru gelebilir. ÖSYM buradan soru sorabilir. Çünkü bu bölümden sordukları bir takım yerler var, sormadıkları yerler var. Sormadıkları yerleri hatırlatacağız. Tasnif devri Kütüb-i Sitte öncesi bak. Rivayet mahsulleri denildiği zaman 1 sahifeler, 2 cüzler, 3 erbaun. Sahife değerli arkadaşlar, Hazreti Peygamber ve sahabe döneminde yazılmış, burası çok önemli, küçük hacimli hadis vesikalarına denir. Sahife adı üstünde. Hadis tarihinde aynı zamanda sahifelere kitabet deniliyor. Hadis tarihinde kitabet dönemi olarak isimlendirilir. Sahabilerin hadisleri genellikle ezberledikleri hadisleri unutmamak için kaydettiğini biliyoruz. Yani sahifelerin ortaya çıkış sebebi ne? Rivayet mahsullerinde özellikle eser karşılaştırmaları önemli olduğu gibi kitapların içerikleri nasıllığı ve niceliği ve niteliği önemli. Demek ki sahifelerin birinci özelliği Hazreti Peygamber ve sahabe döneminde yazılıyor. Küçük hacimli hadis kitapları, vesikaları hadis tarihinde kitabat olarak adlandırılıyor. Sahabiler sahife yazmalarının sebebi hadisleri genellikle ezberledikleri hadisleri unutmamak için böyle bir yola başvuruyorlar. Sahifeler çok önemli, kırmızıyla yazılan bölüm. Kur'an ayetlerinden sonra İslam kültürünün ilk yazılı vesikaları olarak kabul edilir. Bu kadar önemlidir. Peki hocam, ilk yazılı vesikalar olarak Abdullah bin Amr bin As çok önemli. Abdullah bin Amr bin As'ın neyi var? Es-Sahifetü Sadıka. Sayfa 105. Bak, Es-Sahifetü Sadıka. Hemmam bin Münebbih Ebu Hureyre'den duyup yazdığı Es-Sahifetü Sahiha var bir de.
Peki bir de bizde ne var? Cüz var. Cüz bir kişinin rivayet ettiği hadisleri, bir hadisin farklı tariklerini ya da belli bir konuyla ilgili rivayetleri bir araya getiren çalışmalara cüz denir. Cüzü hadis Ebu Bekir bir tek ravinin rivayet ettiğini bize ihtiva ediyor. Cüzül kırae, kıraa ne demek? Cüzül kırae, Buhari belli bir konudaki hadisleri ihtiva ediyor. Erbaun 40 hadis belli sayıdaki. Demek ki cüz bir kişinin rivayet ettiği hadisleri bir hadisin farklı tariklerini belli konuyla ilgili rivayetleri bir araya getiren çalışmalara cüz deniyor. Cüz örnekleri nelerdir? Cüzü hadis Ebu Bekir diye vermişiz. Bir tek ravinin. Cüzü kırae Buhari belli bir konudaki hadisleri ihtiva eden, Erbaun 40 hadis belli bir sayıdaki hadisleri rivayet eden çalışmalara deniyor. Peki biz Erbaun'a bir geniş çaplı baktığımız zaman Erbaun 40 hadis anlamında kullanılan pek çok konuyla ilgili hadislerin bir araya getiren örneklerinin ilk müellifini gördüğümüz şahsiyet Abdullah bin Mübarek. Fakat Erbaun çalışması 40 hadis anlamında şöyle bir parçada ÖSYM soru verirse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki her kim ümmetim için din işlerine ait 40 hadis bellerse Allah onu fakihler ve alimler arasında haşreder. Hadisinden yola çıkarak bir takım çalışmalar yapılmıştır. İlk örneğinin Abdullah bin Mübarek'te gördüğümüz ilk örneğini Abdullah bin Mübarek'te gördüğümüz Erbaun çalışmaları kiminle meşhur olmuştur? İmam Nevevi ile meşhur olmuştur. Peki ilk örneklerini kim vermiştir? İlk örneklerini kim vermiştir? Abdullah bin Mübarek vermiştir. Ancak Erbaunlar kiminle meşhur olmuştur? İmam Nevevi ile meşhur olmuştur. İmam Nevevi ile meşhur oldu. Çok güzel. İlk örneğini Abdullah bin Mübarek veriyor. Ancak İmam Nevevi ile meşhur oluyor Erbaun. Biz rivayet mahsullerinde tasnif devri kütüb-i sitte öncesine gittiğimiz zaman sayfeleri görüyoruz. Abdullah bin Amr bin As'ın sayfası var. Hemmam bin Münebbih'in Ebu Hureyre'den duyup yazdığı Es-Sahifatu Sayyahası var. Kitapta tabloda verilmiş. Cüz bir kişinin rivayet ettiği, Erbaun 40 hadis. Peki B kategorisi çok önemli. ÖSYM buradan seçti seçti, döndü döndü sordu. Bunu sordu, çevirdi, bunu sordu. Sonrasında bunu sordu. Şıklar arasında bir ara hepsi vardı.
Bakın değerli arkadaşlar, analizleri yaptığımız zaman hadis tarihinin 3. dersinde rivayet mahsullerinde ÖSYM son 4 yılda burayı hep sordu. Burada sormadığı yer yok ha. Musannefi sordu, camiyi sordu, süneni sordu, müsnedi sordu, mucemi sordu, etrafı sordu, hatırla. Burayı unutturdu. Buraya dikkat. Çıkar ya da çıkmaz. Analizler bize bunu gösteriyor. 2024'e bakacağız. Çıksın ya da çıkmasın tasnif devri rivayet mahsulleri geçtiğimiz yıllarda çıktı. Tekrar hatırlatıyoruz. Tasnif devri rivayet mahsulleri aler rical. Rical ne demek? Raculün, adam, yani raviye. Ravi benim için önemli. Alel ebvab mahsulleri kitapla alakalı. Bab demek değil mi? Ebvab. Arapçası olanlar benden daha iyi bilir. Şimdi değerli arkadaşlar, kavrama baktık. Diyor ki bana alel rical. Rivayet mahsulleri nelermiş? Alel rical rivayet mahsullerinin özellikleri şu. Şimdi ÖSYM dedim ya, müsnedden, mu'cemden, etraftan, musanneften, camiden, sünenden sordu. Bu sefer başlıklar halinde sorabilir ha. Bak bu da önemli. Bir yöntemi de bu. Bu tür kategoriyi ele alan ana başlığı sorar. Bu tür kategoriyi ele alan bunları sayar sayar ana başlığı sorar. Alfabetik sistemin ilk örneklerini gördüğümüz sahabeler Müslüman olma öncelikleri kriter alınıyor. Hadis dersinde ne demiştim? Darül Erkam'da Müslüman olanların ne kadar sonrasında tarih içerisinde hadis rivayetinde öne geçtiklerini, rivayetlerinin ne kadar bu noktada bizim için çok önemli olduğunu anlayacağız. Hazreti Peygamber'e yakınlık derecesini yahut kabilelerine göre harf sırası, eğer bana Aler Rical rivayet mahsullerinden alfabetik sistemin ilk örneğini soruyorsa, sahabeler Müslüman olma öncelikleri kriter alınır diyorsa, peygambere yakınlık dereceleri yahut kabilelerine göre harf sırası diyorsa cevap müsned. Çıktı. Hadislerin sahabe veya beldelere göre çok kez alfabetik olarak sıralandığı mu'cem çıktı. Sahabelerin alfabetik olarak sıralandıktan sonra onların rivayetlerinden kısımlar, pasajlar, örnekler paylaşmak suretiyle anahtar kitap şeklindeki çalışmalar etraf çıktı. Bunların ana başlığı alel rical rivayet mahsulleri. Alel ebvab rivayet mahsullerine geçmeden önce değerli arkadaşlar, müsned deyince aklımıza hangi eser gelecek? Hepinizin duyduğu, bildiği Ebu Davud et-Tayalisi ve Ahmet bin Hanbel'in müsnedi gelecek. Her nitekim müsned denilince Ahmet bin Hanbel bilinse de evet doğrudur, Ahmet bin Hanbel'in müsnedi meşhurdur.
Ebu Davud et-Tayalisi de bu konuda, müsned konusunda önemlidir. Mucem deyince aklımıza Tabarani gelecek. Etraf deyince aklımıza kim gelecek? Nablusi gelecek. Şu şekilde tabloda gösterildiği gibi. Peki hocam alel ebvab, bab konu başlıkları. Bak, konudan bahsediyor bana. Hadisleri konularına göre demiş zaten. Bablara ayırmış genel isimlerine musannef. Hadislerin konularına göre ayrılan bablara ayrılmış genel isimleri musannef. Çok güzel. Hocam kimin musannefi var? Kimin camisi var? Kimin süneni var? Değerli arkadaşlar, Abdurrezzak bin Hemmam İbni Ebi Şeybe'nin musannefi var. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace'nin camii var. Tefsir, akaid, ahkam, siyer, fiten, adab, menakıb. Bunlar cami. En kapsamlı eserler hangisi hocam? Cami. Cemeden, toplayandan aklımıza gelsin. Camiden aklımıza gelsin. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace. Bunlar tefsir alanında, akaid alanında, ahkam alanında, abdest, namaz, gusül, teyemmüm, hac, oruç, zekat, siyer, megazi, fiten, kıyametle ilgili ki geçtiğimiz yıllarda bir bölümde sorulmuştu fiten, adab, menakıb. Bu detaylı kapsamlı diyor bak. Eserler caminin yani alel ebvab rivayet mahsullerindenken fıkıh konularının dikkat çektiği eserlere fıkıh. Yukarıda akaid vardı. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, ahkam vardı. Bu sefer fıkıh. Abdesti bozan durumlar, haccı bozan durumlar, fıkıhla ilgili meseleler, fıkhın tüm yargılama, kaza, uygulama, miras hukuku, ceza hukuku, aile hukuku, şirketler hukuku çoğaltabiliriz, çoğaltabiliriz. Fıkıhta deliller, kitap, sünnet, icma, kıyas, istihsan, istishab gibi birçok konunun kapsamlı bir şekilde ele alındığı, bunu fıkıh kitapları kategorisinde soracaksa cevap sünen. Ama ahkam deyince özellikle medeni surelerin tefsiriyle alakalı, akaidle alakalı, itikatla alakalı cami. Bak kapsamlı diyor bak. Kapsamlı konular cami. Hocam nasıl ayıracağım? Sünen sünnetten gelsin. Sünnet deyince muamelat aklımıza gelsin. Abdest, namaz, oruç, hac, zekat. Bunların farzları, vacipleri, bozan, bozmayan, fıkıh, biraz önce saydığım aile hukuku, ticaret hukuku, miras hukuku, borçlar hukuku. Cami daha kapsamlı. İçine tefsir var, akaid giriyor, ehli sünnet akaidi giriyor, ahkam giriyor. Ahkam da dahil buna. Siyer giriyor, megazi giriyor, fiten giriyor, kıyamet alametleri giriyor, Mehdi giriyor. Birçok konu bu camilerin bölümüne giriyor. Adab, menakıb bölümü Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace gibi bu caminin içerisinde.
Şimdi biz hatırlayalım. Bunlardan kütübü kitabımızda not alınız bölümü var ya, şurada not almamız gerekiyor. Çünkü ileriki hadis derslerinde hep şunlardan bahsedeceğiz. Sahihayn, işte sonrasında Kütüb-ü Erba, işte Kütüb-ü Sitte, Kütüb-ü Tis'a. Bunlardan bahsederken bir takım isimlerden bahsedeceğiz. Bu isimleri hadis dersinin bu üçüncü dersinde öğrenmemiz gerekiyor. Kütüb-i Sitte denilince bir yazıyoruz. Kütüb-i Sitte'nin birincisi Buhari El-Cami'us Sahih. Kütüb-i Sitte'nin ikincisi Müslim El-Cami'us Sahih. İki kitaba ne deniyor? Sahihayn. Üçüncüsü İbn-i Mace Es-Sünen. Dördüncüsü Ebu Davud Es-Sünen. Beşincisi Muhammed bin İsa et-Tirmizi, yani Tirmizi'nin Es-Süneni. Sonrasında En-Nesai'nin, Ahmet bin Şuayb En-Nesai'dir aslında ismi ama En-Nesai olarak biliniz, Süneni. Malik bin Enes'in Muvattası, Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi, Abdullah bin Abdurrahman bin Fazi Darimi'nin yani Es-Süneni. Kütüb-i Sitta'yı açtık, Kütüb-i Tis'a'ya geldik. İlk altı kitap, saydığım ilk altı kitap Kütüb-i Sitte artı 3 hangisi? İmam Malik Muvatta, Ahmet bin Hanbel Müsned, Darimi'nin Süneni de artı 3 Kütüb-i Tis'a ediyor. Kütüb-i Sitte ve Kütüb-i Tis'a bizim için çok çok önemli. İslam kaynaklarında özellikle biraz önce saydığım Alel Evvab rivayet mahsulleri kapsamında bu tür eserler İslam kaynaklarının en temel referans kaynağı. İster ibadette, ister muamelatta, ister ahkamda, ister adapta, ister menakıpta, ister kıyametle alakalı fitende. Bunlar bizim temel taşlarımız. Dolayısıyla Kütüb-i Sitte'yi ve Kütüb-i Tis'a'yı tekrar sayıyorum. Buhari Cami'us Sahih, Müslim Cami'us Sahih. Peki Buhari ve Müslim'in Şeyhayn, iki kitaba da Sahihayn diyor ya, ikisinin ortak ittifak ettiği kitapların bir arada verildiği El-Lülü vel Mercan. Bu çıkmadı. İbn-i Mace'nin Süneni, ondan bahsettik. Tirmizi'nin Süneninden bahsettik. Tirmizi kelimesi Muhammed İsa et-Tirmizi'dir aslında. Asıl memleketi Tirmizi, Türkmenistan bölgesinde, Özbekistan mı? Türkmenistan bölgesinde termos. Çok sıcak bir bölge olduğu için o coğrafyada Yunanlar termos diyor. Termos dediği için o bölgenin ismiyle Tirmizi denilir ama aslında Muhammed bin İsa'dır ismi. Et-Tirmizi yaşamış olduğu bölgeyle alakalı Süneni, Nesai'nin Süneni. Burada 6 kitap bitiyor. Sonra ne başlıyor? Malik bin Enes'in Muvattası, Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi, Darimi'nin Süneni başlıyor. Bunlar bizim için Kütüb-i Sitte ve Kütüb-i Tise altında bilinmeli. Hocam özetleyecek olursak. Özet derslerde de kenarlarda bunları okuyamayan, kitabı olmayanlar için yazıya çeviriyoruz. Merak etmeyin. Böyle amacımız interaktif ve faydalı bir ders ortamı ortaya koymak. Özetliyorum. 1. Rivayet mahsulleri. Tasnif devri Kütüb-i Sitte öncesi bak. Kütüb-i Sitte daha olmamış. Sahifeler var. Peygamber ve sahabe döneminde yazılmış küçük hacimli. Hocam ÖSYM'nin fragman cümleleri şu. Küçük hacimli diyorsa vesikadır bu. Hadis tarihinde kitabet olarak bilinir. Sahabe efendilerimiz Allah kendilerinden razı olsun. Sahabe efendilerimiz Allah kendilerinin makamlarını, mekanlarını, derecelerini âli eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatlerine bizleri nail eylesin. Sahabe efendilerimiz hadisleri genellikle ezberlediği hadisleri unutmamak için diyorsa parça bunlardan bir tanesini verecek. Cevap sahife. Abdullah bin Amr bin As'ın sahifesi var. Es-Sahifetu Sadıka. Hemmam bin Münebbih bana diyor ki ben Ebu Hureyre'den duyup yazdıklarım var. O ezberlemek için, unutmamak için, ileride hatırlamak için yazdıkları var. Es-Sahifetu Sahiha. Çok önemli. Cüzler bir kişinin rivayet ettiği hadisleri bir hadisin farklı tariklerini ya da belli konuyla ilgili rivayetleri bir araya getiren çalışma. Cüz. Bir kişiden bahsedecek. Cüz'ü hadis Ebu Bekir diyor. Cüzül Kırae diyor. Erbaun diyor. Erbaun'da özellikle Erbaun çok önemli bu bölümde. Tabii ki de ilk müelliflerini Abdullah bin Mübarek'te gördük. Ancak Erbaun İmam Nevevi ile meşhur olmuştur. Tasnif devri rivayet mahsullerinde aler rical, rical ravi ile alakalı ekranlarınızda alfabetik sistemin ilk örneğini görüyoruz. Sahabiler Müslüman olma öncelikleri kriter alınıyor. Hazreti Peygamber'e yakınlık dereceleri yahut kabilelerine göre harf sırası müsnet. Ahmet bin Hanbel'de gördük. Allah kendisinden razı olsun. Makamı mekanı cennet olsun. Hadislerin sahabe ve beldelere göre çok kez alfabetik olarak sıralandığı mu'cem.
Mucemin örneklerini kimde gördük? Evet, mucemin örneklerini de bizler değerli arkadaşlar Taberani'de gördük. Sahabelerin alfabetik olarak sıralandıktan sonra onların rivayetlerinden kısımlar, şöyle de diyebilir, pasajlar, bölümler paylaşmak suretiyle anahtar cümle burası, anahtar. Kitap şeklinde çalışma etraf, Nablusi'ye ait. Bunlar alel rical rivayet mahsulleri, alel evvab konularına göre diyor musannef, sınıf, ayır bak sınıf kodlayabilirsin buradan. Musannef, sınıf sınıf, konu konu, en kapsamlı cami aklımıza geldi. Fıkhi konular sünen. Ben Nurettin Gültekin. Kütüb-i Sitte'yi, Kütüb-i Tis'ayı da kenardaki ekranda zaten belirtilmiş durumda. Kitabımıza da not aldık. İleriki zamanlarda Sahihayn çok değineceğiz. Şeyhayn kavramlarına değineceğiz. Yeri geldiğince bunlar bizim için hadis dersinde önemliydi. Ben Nurettin Gültekin, hadis dersinin bereketi üzerimize olsun, Peygamberimizin şefaati hepimize nail olsun.